Aklına birini koyuyor ve onu hayatına çekmek için o onu arasın, mesaj atsın diye bazı ritüellere ya da manifestlere başvuruyor.
Yani sen düşmeni, düşmeyi biliyorsun. Düştüğünde nasıl kalkacağını biliyorsun. Ama kaymak gibi yolda nasıl gideceğini bilmiyorsun. Esas çekim yasasını aktif eden şey aslında budur.
Aslında çevremde yine aynı şeyler yaşanıyor. Ben ondan etkilenmiyorum.
Yani
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Sena Özyurt, e, Nurhilal Özhalıcı, Nurhilal abla yanımda. Bir önceki videomuzu izlediniz diye düşünüyorum. Şükür hakkında Nurhilal abla ile konuşmuştuk. Şimdi bir de böyle e, çekim yasası hakkında, manifesting hakkında, bolluk, ferahlık, rahatlık, bolluk, bereket <laughs> hakkında konuşalım diye düşündük.
<chuckles> Bereket.
Ama bu biraz daha soru cevap gibi olacak. TikTok'ta dolaşan, sosyal medyada dolaşan ve işte bizim gibi gençlerin aklını kurcalayan şeyleri bir de Nurhilal ablaya sormak istedim.
Merhaba arkadaşlar herkese. Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Çekim yasası diye bir şey var. Çekim yasasının bilimsel kanıtı nedir? Yani bilimsel olarak biz çekim yasasını nasıl açıklayabiliriz? Bir fizik mezunu olarak senden bunun da cevabını bekliyorum.
Aslında şimdi çekim yasası şöyle ki Sena, her şeyin bir titreşimi var zaten biliyoruz ki değil mi? Bir önceki videoda hani mesela bardak bile tesa-, tasavvuf buna bir canlı olarak bakar demiştim. Şimdi her şeyin bir titreşimi var. Benim de aynı şekilde bir titreşimim var. Ve belli frekanstaki o frekans aralığında nerede titreşiyorsam o frekans aralığındaki olayları, kişileri, objeleri hayatıma çekmiş oluyorum. Çekmiş olmak demek aslında bu şöyle arkadaşlar, ben bu frekanstayım ve bunu böyle hayatıma mıknatıs, bu böyle değil de hani o Secret'tan biraz daha farklı olarak zaten bilimsel anlamda titreştiğim noktadaki seviyede yani bunlarla karşılaşıyorum.
Yani aslında şey gibi özetleyebilir, yani örnekleyebilir miyiz bunu? Ee, ben bir binanın onuncu katındayım ve yalnızca onuncu katındaki insanları, insanlarla, olaylarla muhatap oluyorum.
Muhatap oluyorum. Şimdi mesela ben evet etrafımdaki olaylar, kişiler değişmese bile o benim bakışımla beraber benim titreşimim değiştiği için aynaladığım, gördüğüm olaylar değişmeye başlayacak. Mesela aşağıda bir kaos yaşanıyor. Bir gökdelen var ve işte ambulanslar gelmiş, itfaiyeler gelmiş, her şey birbirine karışmış bir ortam. Çok büyük bir gürültü var. Birinci katta yaşayan, titreşimi burada tam olarak bunlarla hizalı olan kişi, bütün olaylar evin içinde gibi yaşıyor. Hatta evin içinde yaşıyor yani. Çünkü sesler, koşturmalar, telaş, duygu bile orada. Ve ben şimdi kendi titreşimimi yükselttiğimde, ikinci, üçüncü, beşinci, onuncu kata çıktığımda yine Orada bazı olaylar var ama benim camımdan görünen şey farklı olmaya başlıyor. Hatta oturduğum yerde bakıyorum böyle daha çok gökyüzünü görüyorum ya da karşı diğer gökdelenlerin bina, diğer binaları görüyorum. Belli bir seviyeye daha yükseldim, yükseldim, yükseldim. ellinci kata çıktım ve diğer etrafımdaki gökdelenlerin de üstüne doğru yüzüncü, yüz ellinci kata çıktım belki. Artık benim camımdan baktığımda tek gördüğüm şey masmavi bir gökyüzü, arkasında belki bir deniz, işte arka camımdan baktığımda muhteşem bir orman, küçük bir şehir silüeti ama sesler geliyor mu? Hayır. Peki o olaylar değişti mi? Hayır.
Hı, evet.
İşte benim titreşim aralığım değişti. Titreşim aralığım değiştiği için ne oldu? Benim aynaladığım olay da sahnemde yayınladığım o görüntülerde dönüşmüş oldu.
Aslında çevremde yine aynı şeyler yaşanıyor. Ben ondan etkilenmiyorum.
Yani oluş olarak neredesin? Yoksa ben mesela çekim yasasını hayatımda çok kısa bir dönem için kullanıp sonra da ondan uzaklaşabilirim. Sonra mesela şunu diyen insanlar çok oluyor. İşte mesela Secret'ı okudu, e, yaptı ama sonra her şey başa sardı. Bir şey yaptı, hop başa sardı. Çünkü neden? Çekim yasasını yasa olarak hayatına bir oluş olarak yerleştirmedi de onun yerine hayatında işte bir şeyleri dönüştürmek için kullandı.
Aynen. Kısa bir süre diyet yapmak gibi.
Evet, yani asansörle beşinci kata çıktı.
Sağlıklı beslenmeye geçmiyor.
Sonra yüz ellinci katı da gördü. Safir'e gittik mesela. Seyir terasından baktık. Sonra tekrar kendi katımıza indik.
Hmm.
Tamam. O aralığını oraya sabitlemek önemli olan. Bunun için ne yapacağım? Esas çekim yasasını aktif eden şey aslında budur. Benim oluşum. Oluşum için de farkındalığımı arttırmam gerekir.
Şeyi çok soruyoruz biz eğitimde. Eee, ben bundan nasıl besleniyorum? Mesela birisi bana çok kötü davranıyor. Eee, aldatıldım belki. Dönüp diyorum ki ben bundan nasıl beslenmiş olabilirim? Bu mesela bazı insanlara hani sen bundan nasıl beslendin diye sorduğunda onlara çok acımasız gelebiliyor. Yani bakıyorlar şöyle yüzüp ne diyorsun ya sen? <laughs> Saçma sapan ne konuşuyorsun diyorlar.
Bunu ben neden isteyeyim yani?
Hah, bunu ben neden isteyeyim?
Şimdi şöyle arkadaşlar, eğitimde belki aşmamız gereken en önemli nokta bu. Sözde kabul edişimiz yine bir derece. Ondan sonra ya belki vardır bir doğruluk payı değişimiz bir derece. Ama bunu hal olarak böyle tam olarak hayatımıza indirmek belli bir müddet alıyor. Bu ne? Bahsettiğim şey. E, her şeyin sorumluluğu bende aslında. E, çekim yasası dediğimizde de bence en önemli kısım burası. Ben hayatımda ne varsa ister şikayet edeyim, ister şükredeyim. Onları şuur altı ya da bilinçüstü hiç fark etmez. E, bilinç dışı ya da bilinçüstü ben istiyorum. Ya ben istediğim için oradalar. Şikayet ettiğim şey de mi? Evet. En çok da şikayet ettiğim şey. Bunun farkında bile değilim çünkü. İstediğim şey, yaptığım dualar falan hadi bir derece. Ama ben şuur altında beslendiğim bir alan var. Peki insanlar neden kötü şey istiyorlar mesela?
Hı.
Ya da işte şikayet ettiği şeyi neden değiştirmesin ki falan gibi. Şimdi mesela aldatılmaktan bahsettim ya.
Hı hı.
E, kişi aldatılmanın ne demek olduğunu öğreniyor senin. Ya kendi öğreniyor ya aktarım olarak öğreniyor, biliyor onu.
Bizim çok enteresan bir zihnimiz var. Bilmediğinden korkuyor. Bildiğim olsun, benim olsun, bildiğim olsun, işte ister iyi olsun, ister kötü olsun, böyle bir alan.
Hımm. Evet, konfor alanı aslında.
Şimdi kesinlikle konfor alanı, o işte konfor zone dediğimiz o alan ama nasıl çalışıyor? İstemiyorum ya bununla yaşamak diyorum. Ama bir yandan da şuuraltı bana diyor ki bir tanem sen düşmeni, düşmeyi biliyorsun. Düştüğünde nasıl kalkacağını biliyorsun. Ama kaymak gibi yolda nasıl gideceğini bilmiyorsun. Bence sen düş. Çünkü nasıl kalkacağını biliyorsun. Ha, evet ya diyor mesela kişi.
Hı hı.
Önüne iki tane seçim geliyor. Her an seçimlerden ibaret. Her an seçim yapıyoruz. Ve bu seçimlere bakıyor. Bir tanesi çok güzel bir yol. Diğerinden defalarca girmiş ve defalarca düşmüş. Ama şuuraltı bize diyor ki buradan nasıl tümsekler var biliyorsun. Nasıl çukurlar var onları biliyorsun. Bu çukurlarda nasıl ağlayacağını biliyorsun.
Hah.
Nasıl sızlayacağını, nasıl şikayet edeceğini biliyorsun yani.
Evet.
Bildiğin alan. O yüzden buradan gir.
Belki de düşünce daha az ağlayacaksın artık bu sefer burada.
Evet, ya da aynı seviyede ağlayacak ama ne kadar ağlayacağını biliyor. Ne kadar üzüleceğini biliyor. Ama burada ne kadar mutlu olacağını bilmiyor.
Evet.
O yüzden kişi işte bu farkındalığa geçecek. Bu bana nasıl hizmet ediyor dediğimiz alan o. Mesela o bizim güvenli alanımız olabilir. O bizim bizi değerli kılan bir alanımız olabilir. Nasıl ya insana işte acılar değerli mi kılar? Arkadaşlar hani bazı ortamlar vardır böyle yaşlı teyzeler falan. E, otururlar birbirlerine dertlerini anlatırlar denk geldiyseniz. Ya da işte dizilerden falan da görüyoruz. Uf, dizlerim çok kötü ağrıyor. Oo, senin dizlerin öyle, benim belim berbat tutuldu. Öbürü başka bir şey. Yani yarıştırırlar burada. En sonunda biri bir şey söyler. O kadar ağırdır ki. Oh be der. Hepsi der ki ay Allah yardımcın olsun çok zor seninki. Kazandım duygusu olur.
Aynen.
Tamam mı?
<chuckles>
O der ki işte bunların hepsinden daha beterim. Hepsi bana acıyor ve ben buradan değerli hissediyorum. Ve bunu fark etmiyor tabii ki kişi.
Hı.
Ya insan bunu kendini bilerek yapar mı ya? Bırak Allah aşkına. Ama bırak Allah aşkına demem için bunu fark etmem gerekiyor. Anneler mesela çocuklarının zorluğundan şikayet ederken bir böyle sadece gözlemci olarak bakıp yarıştır, yarışta olurlar. Hiçbir şey yemiyor. Ay benimki hiç yemezdi. Ve üç gün aç kalırdı. Ay bizim de işte arkasından koşuyorum şöyle falan. Besleniyor.
Evet.
O çocuk çok rahat yemek yese o anne belki de kendini çok iyi bir anne gibi hissetmeyecek. O zor değerlidir işte, evet Sena.
Zor zor değerlidir kodu.
Bu hani bu kodu değiştirmek için de bayağı bir emek harcıyoruz. Çünkü bu bizim millete, milletçe sahip olduğumuz genel kodlarımızdan biri. Sağ olalım. Nazar bir. <laughs> Nazar korkusunu biliyorsun.
<chuckles>
<laughs> Ondan sonra zor değerlidir de bizim için çok kıymetli. Mesela insanlar para kazanırken ne kadar yorulurlarsa o kadar o parayı hak ettiklerini düşünüyorlar. Bu kişiyi alıp mesela on saat çalışıyor tamam mı günde? Alıp sana gel ya sana beş saat çalış iki katı para vereceğim desen İnan ki belli bir müddet sonra orada ya ağrısı çıkar ya hastalığı çıkar ya bak, çünkü tatmin değil. Allah kuluna zulmetmez. İnsan ancak kendi kendine zulmeder. O yüzden hani, e, Yunus Aleyhisselam mesela bunun farkındaydı. Ne olarak diyorum ki bu çocuğum ne kadar zor olursa etraf bana o kadar wow ne kadar iyi bir anne diyecek.
Hı hı.
O kadar değerli hissedeceğim. Hadi çocuğum zorla beni diyorum şuur altında. Fark ederek demiyorum arkadaşlar. Ama durup düşündüğümde fark etmeyeceğim bir şey mi? İnanın hepimizin fark edeceği bir şey. Ben şimdi mesela eğitimlerde en büyük istediğim şey ne? Kimseye bağlı kalmayalım. Çünkü o anahtar zaten ismi gibi, eğitimlerin ismi anahtar özümüzde, bolluk, bereket, refah eğitimleri. Bolluk, bereket dediğimizde de böyle hani aklımıza şey geliyor ya direkt.
Hı hı.
Maddi özgürlük işte, para. Para zaten insanın belli bir seviyede çektiği enerji. Ama para refah mı demek? Para bolluk mu demek? Para bereket mi demek? Hayır. Sadece belli bir alanı Sena'cığım.
Şimdi para, bolluk, bereket konusunda yine başka bir videoda konuşabiliriz istersen. Siz de isterseniz arkadaşlar. Şöyle bir güzel başka bir günde buraya gelip <laughs> güzel ikramlarla beraber, çok güzel ikramlar, <laughs> ikramları vardı Nurhilal ablanın sağ olsun.
<chuckles> İnşallah.
Ee, konuşabiliriz bu konuyu isterseniz. Siz de talep ederseniz. Ee, şimdi ben başka bu konudan çok bağımsız bir şey soracağım. Ee, TikTok kullananlar var mı bilmiyorum aranızda. Ben işte yeni yeni kullanmaya başladım çünkü Instagram oraya taşındı gibi oldu vesaire. Güzel içerikler üretiliyor. Yani içi, üretilen güzel içerikler de var. Ben onları görüyorum. Orada da hep e, şeyler var aslında. Manifesting, e, çekim yasası vesaire çok fazla konuşuluyor. Aynı zamanda bir de ritüellerden bahsediliyor. Bu ritüeller de, ritüeller de Nurhilal abla, e, bir kişi bize mesaj atsın diye, bir kişi bizi geri arasın diye, eski sevgilimiz dönsün diye ya da, e, hiç bizden haberi dahi olmayan, platonik olduğumuz isim vererek yapılan şey kesinlikle.
Bu isim vererek mi yapılan bir şey? Hı.
Bir kişi aklına birini koyuyor ve onu hayatına çekmek için o onu arasın, mesaj atsın diye bazı ritüellere ya da manifestlere başvuruyor. Bunun, e, ya bu gerçek mi? Hani bu büyü olabilir mi?
Şöyle,
Ya da, e, olabilir mi?
modern büyü galiba.
Aynen onu sormak istiyorum.
Şimdi şöyle, özellikle hayat arkadaşlar mesela ruh eşinde evlilik sultanlıktır eğitimi var. Evlilik sultanlıktır da önce içimizdeki sultanla buluşuyoruz. Bu ne demek? Ben kendi değerimle buluşacağım. Kendi değerimi yükselttiğimde o değeri bana değer verecek olan kişiyi hayatıma çekeceğim. Ama bu kişinin asla ismini vermem. Çünkü o kişinin kim olduğunu henüz ben de bilmiyorum. Sadece enerjim çakışacak, birbirleriyle buluşacak ve ben onunla buluşacağım bir şekilde. Ama ismen verdiğim kişiyi, yani mesela şöyle, e, bir kere alana da müdahale ediyor.
Bunu yapan arkadaşlar için şunu sorabilirim. Ee, sizin emin olmadığınız, belki istemediğiniz biri için size böyle bir şey yapılmasını ister misiniz? Yani mesela Sena, senin adını alarak işte böyle böyle bir şeylere, dualara katmak. Bu arada arkadaşlar şu çok önemli bir ayrıntı.
Hı.
Sena'nın frekansı belli bir yerde olduğunda ona bu tarz ritüeller zaten işlemez. Bu genelde kurbanlık olan alanda olan arkadaşlar için işler maalesef.
Hı hı.
Kurbanlık alan çok düşük bir frekans. Ve, e, bu alanda muhtemelen bu arkadaşlarda bağımlılık enerjisi var. Mesela.
Hı hı. Takıntı, bağımlılık.
Evet, yani illaki bu kişi olsun.
Hı hı. Belki onu istemiyorlar bile aslında ama hani o buraya gelecek gibi böyle bir hırs olduğunu düşünüyorum.
İllaki bu kişi olsun. Heh. Bir hırs. Aslında oradaki ne biliyor musunuz? O kişinin ona hissettirdiği duyguya bağımlı. Ya bu sigara gibi bağımlılık hep aynıdır. Ve aslında her bağımlılık bir puttur. Yani ben arama bir put daha oluşturuyorum. O zaman fark etmek ne demek? Aslında Hazreti İbrahim gibi elime balta alıp ona tık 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 vurmak. Ne demek? Şu, ya ben bu kişiyi neden hayatıma çekmek istiyorum Sena?
Hı.
Çünkü kendimi o zaman değerli hissedeceğim. O buraya geldiğinde ben güzel hissedeceğim mesela. Kendimi güzel bulmuyorum ama o beni severse güzel hissedeceğim. Aslında benim o anda ona değil de o hisse olan bir çatışmam var, duygusal çatışma.
Hı hı.
Yani kendimi güzel bulmuyorum. Kendimi yeterince değerli bulmuyorum. Emin olun o kişi oraya gelse de belli bir müddet sonra bu sefer başka bir şey için yapılanacak ya da o kişiyi tekrar hayatından çıkartıp bir şekilde tartışıp çıkacaklar, tekrar çekmeye çalışacak. Yani bu, e, dengeli bir ilişki olamaz. Çünkü isteyen kişi dengede değil. Ve ben başkası için ritüel yapamam. Yani ritüel artık adı neyse. Çok TikTok takip etmiyorum ama ritüel olabilir. Ya ben başkası için hayal kuramam Sena. Biliyor musun?
Hı hı.
Ancak se-, e, senin haberin varsa senin için seninle bir hayal kurabilirim. Mesela Sena der ki bana, Nur abla bir YouTube videosu çekelim ya, harika olur Sena. Şimdiden bunu işte görebiliyorum. Şöyle çekiyoruz, bu konulardan bahsediyoruz falan. O zaman hayal kurabilirim. Senin haberin var. Ama senin haberin olmadan senin için hayal bile kuramıyorum.
Hı hı.
Hayal mertebesi arkadaşlar, şehadet mertebesi dediğimiz nokta, e, şimdi mesela kuantum alanda biliyorsunuz kuarklar böyle bir odaya bırakıldığında serbest bir şekilde duruyorlar ama bir gözlemci geldiğinde gözlemcinin niyetiyle dizilmeye başlıyor.
Evet.
Atom altı parçacıklar, kuarklar dediğim. O niyete göre diziliyor. Gözlemci çıktığında da o şekilde kalmaya devam ediyorlar kuarklar. Hayal böyle bir şey.
Yani aslında bizim o kişiyi, hani o takıntılı olduğumuz kişiyi ki takıntılı olduğunu ko- kabul etmek de çok kolay değil. Beni çok fazla genç kız takip ediyor ve ben her çekim yasasıyla alakalı, e, çekim yasası diyorum işte genel olarak bu konuştuğumuz konularla alakalı şeyler paylaştığımda bu soru bana mutlaka geliyor, bu tarz sorular. İşte Sena ritüele nasıl bakıyorsun? Sena işte çekim yasasıyla istediğimiz kişiyi, ama istediğimiz kişinin o hayalimizdeki ideal kişi değil bu.
Hayat. Evet.
O işte A kişisini hayatıma çekebilir miyim?
A kişisi. Arkadaşlar burada çok önemli bir nokta var. A kişisine B kişisine hiç odaklanmadan A kişisinde B kişisinde ne görüyorsanız özellik olarak sevdiğiniz esas o özelliklere odaklanmak önemli olan. Yani benim hayatıma çekmek istediğim kişinin özelliklerini, e, odak olarak almam kıymetli. O zaman mesela ben diyeceğim ki mesela cömert olsun.
Hı.
Ben cömert insanlarla daha rahat ediyorum. İşte çok basit şeyler. Bu, e, dualarınıza bunları özellik olarak katabilirsiniz. Ve gerçekten detay vererek dua edebilirsiniz arkadaşlar. Yani genelde de şöyle bir parantez açmış olayım. Madem bu evlilikten ya da işte ruh eşi çekimi vesaireden girdik. E, genelde hayatımızdaki erillere bakarak hanımlar, e, eşlerini seçerler. Beyler de hayatlarındaki dişilere bakarak, yani annelerine bakarak ya da işte biz babamıza bakarak bir, e, eş seçimine gireriz.
Hı.
Onlardaki özellikler bizim için güvenli alandır. O yüzden çok zaman şeyi görürsünüz mesela babasından ya da babasıyla ilgili ortamdan şikayet ederken aynı babam gibi biriyle evlendim diyen insan.
Hı.
Bazıları da bunun çok farkındadırlar ve dua ederken tam zıttını isterler. Ya ben tam olarak bunun şöylesini istiyorum diye. Bir bakarlar ki öyle denk gelmiş.
Hı.
Ee, işte bu konuda mesela, e, özelliğe odaklanmak, yazarak çalışmak, ben ne istiyorum bunun farkında olmak ve bu konuda arkadaşlar detay vermekle mesela hiç sıkıntı yaşamayın. Ben mesela şeyden bile bahsederdim. Allah razı olsun babacığım çok tatlı bir insandır ama dışarıda yemek yemeyi hiç sevmez. Böyle hani biz birkaç kere dışarı yiyelim hemen böyle der ki o ya alalım evde ayaklarımızı uzatıp rahat rahat yiyelim. Bu da bir şeydir yani ailenin deyimi.
<chuckles>
Ayağımızı uzatıp rahat rahat, sanki ayağımızı uzatıp yiyoruz ama evde ora, konfor, ev konforunda yemeği seviyor.
Hı.
Ve ben şey derdim hep yani Allah'ım lütfen eşim dışarıda yemek yemeyi sevsin.
<chuckles>
Gerçekten öyle Sena. Bazen evde yemek varken bile eşim şey der ya dışarı mı çıksak acaba? Bu sefer ben şey diyorum hayır bu yemekler yapıldı yenecek bunlar falan diye.
Hımm.
Ama bu konuda detay verebilirsiniz. Ama ben o kişi bu kişi olsun diye değil. Ben bunu bir özellik olarak veriyorum mesela.
Evet. Yani aslında geçen eğitimde şey demiştin, o beni benim hoşuma gitmişti. Hani istediğiniz kişiyi, evleneceğiniz kişiyi, hayatınıza almak istediğiniz kişiyi ya da evlenmek zorunda değilsiniz. <chuckles> Onun tüm özelliklerini yazın, hani sadece ismini vermeyin. Hani ismi yok o kişinin çünkü daha tanışmadın muhtemelen.
Evet. Evet. Aynen öyle.
O evet, güzel.
İsme girmeyin arkadaşlar. İsme ne zaman gireceğiz biliyor musunuz? O kişiden size talep geldiğinde ve siz de o kişiye karşı bir şey hissettiğinizde o zaman isimle dua, isimle işte ya da o kişiyi hayalinizde hayatınıza almaya başlayacaksınız.
Hı hı.
Şimdi çok kolay olmadığını da biliyorum. Sonuçta birinden hoşlandığında ya ben istemiyorum özellik falan ya, o kişi gelsin istiyorum diyoruz. Ama ben aslında gerçekten o kişiyi tanımıyorum Sena.
İnsan bir evi paylaştığında ancak tanışabiliyor. Yani senelerce mesela, eee, sevgili olarak yaşamış arkadaşlarım evlendikten sonra diyor ki ya adam bambaşka bir adam çıktı içinden falan diyorlar mesela. İlla ki rastlarsınız bu cümlelere.
Bazen biz onları öyle görmek istediğimiz için öyle görüyoruz.
Kes.
Bazen de onlar bize kendilerini öyle göstermeye çalışıyorlar.
Ya şöyle, kimin sana nasıl kendisini göstermeye çalıştığının önemi yoktur. Hep biz kendimiz görürüz.
Hımm.
Karşı tarafın çabası hep kendinedir.
Hımm.
Yani ben sende güzeli görmek istediğim için seni güzel görürüm. Herkes mesela benim bu konuşmalarımda alta yorumlar gelecek ya Sena, herkes kendinden bahsedecek. Ya bu şeyde de öyledir.
Hı hı.
Mesela herhangi bir eleştiride birine ne bileyim bakarsınız mesela geçen neydi? Ee, bir videomu paylaşmışlar. Çok enteresan yorumlarda işte diyorlar ki, e, işte dişlerini yaptırmış hepsi porselen. İşte şöyle bir şey.
Twitter'da mı?
Evet.
Gördüm ben onu, neyse hiç atmadım.
<chuckles> Çok enteresan.
<chuckles>
Oraya yorumlara baktığımda şaşırdım. Dedim ki, aa, dişlerim öyle güzel gözüküyor demek ki falan diyorum.
<chuckles>
Ya ben öyle gördüm ama ben şunu da biliyorum. O kişinin güzellikle ilgili bir takıntısı var. Kendinde beğenmediği bir özellik.
Evet.
Muhtemelen dişleri, muhtemelen burnu. Yani o bana baktığında beni görmüyor. O yüzden bana ilettiği cümleleri ben üzerime almıyorum da.
Evet. İnternette şimdi bir söz dolaşıyor. Eee, "Baktığın benim, gördüğün sensin." diye.
Tam olarak işte bu.
Tam olarak öyle gerçekten.
Evet. Bu işte yansıma yasası aynı zamanda, eee, ve perspektif yasası. İki yasayla hayata bakıyorum. İçine bakıyorum mesela direkt kilosunu görüyorum. Ha, kendimin kiloyla ilgili bir problemi var.
Aynen.
Okey değilim yani. Mesela çünkü o kişinin bir sürü özelliği var ama benim gözüme o çarpıyorsa kendimde kiloyla ilgili bir problem var. Bir korku olabilir mesela, i-, ince olabilirim ama korkum olabilir.
Hı hı.
Ya da çok ince olabiliyor insanlar ama işte ay yok şurada birazcık fazla iki yüz elli gram bilmem ne falan takıntısı olabiliyor.
Hı hı.
Ama gerçekten gördüğüm benim yani.
Eee, şimdi bir de olumlamalardan bahsetmeni istiyorum. Yani olumlama doğru bir şekilde nasıl yapılır? Çünkü bunun bazı noktaları varmış, işte olumsuz kelime kullanmamak vesaire gibi.
Hı hı.
Eee, nasıl olumlama yapmalıyız?
Şimdi önce olumlamaya bakış açımdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Eee, sadece olumlama yaparak hayatımı dönüştürebilir miyim? Eee, şöyle, sadece olumlama yapmak değil, olumlama yaptığımda ben kendime bir alan açmaya başlarım. Eee, nasıl bir şey biliyor musun? Mesela işte arabamı deniz görmek istiyorum. Denize yakın bir yere doğru sürmeye başlamak gibi. Ama olumlama yaptım sadece işte bunu denedim diye direkt denize karşı, deniz beni karşılamayacak. Yani bir yola çıkıyorum. Kendime alan tanımaya başlıyorum ve yavaş yavaş uzaktan uzaktan görmeye başlıyorum belki.
Hı.
Hani büyükler derler ya kırk kere dersen olur. Gerçekten sözümüz çok kıymetli. Söz büyüdür derler bir de hani biliyorsun. Ee, ağzımızdan çıkan kelimelerin ol emriyle tanışıklığı var. Yani biz bir şeyleri kelimelerimizle hayata geçirebiliyoruz gerçekten.
Hıı.
Ve ben bir şeyi çok fazla söylediğimde artık yavaş yavaş mesela bazı şeylere inanmazken inanmaya da başlıyorum.
Bunu olumlama yaparken bir, evet senin bahsettiğin gibi gerçekten beynin negatif anlama olasılığı yok. Yani mesela, e, bir de direnç yasası dediğimiz bir şey var. Fakirleşmekten korkan bir insan fakirliği hayatına çekiyor. Direnç yani.
Hımm.
Onun yerine zenginliği talep edebilir kişi.
Hı.
Yani, e, mesela burada çok önemli bir soru var arkadaşlar. Buna da şöyle, bilmiyorum ne kadar doğru ama bir parantez içinde girmek istiyorum. Mesela Efendimizin duaları var. İşte yoksulluktan, işte, e, düşkün yaşlılıktan sana sığınırım Allah'ım diye.
Hımm.
E, Arapça çok güzel bir dil. Arapçada bu duaya başlarken iptalle başlıyoruz zaten. Önce sığınırım diyorum. Tamam mı? Sonra şundan, şundan, şundan diye sığ.
Hımm.
Yani zihnimde iptali açtıktan sonra. Ya bu duayı mesela Arapça yapmak çok kıymetli ama Türkçe yaparken odağın maalesef daha çok bu alanda olmuş oluyor.
Hımm.
Ee, bu tarz duaların Arapçalarını öğrenip Arapça yapabiliriz. Ee, bunun ötesinde söylediğim kelimelerde olabildiğince mesela istediğim şeylere odaklanarak olabilir. Bir de bunu böyle arkadaşlar böyle tatlı bir tekerlemeye çevirebilirsiniz. Mesela kişi, e, kiloyla ilgili değiştiriyor. Gün boyu mesela kendine şunu tekrarlayabilir. Gencim, güzelim, otuz altı bedenim.
<chuckles>
Gencim, güzelim, otuz altı bedenim. Yani böyle bir ritmik hali var. Anlatabildim mi? Hani mesela ağzımızda olan şarkılar çok önemli ya.
Hı.
Sürekli neyi çağırdığını gösteriyor çünkü bana. Ee, maalesef hani bu tarz şarkılarla bayağı da bir şeyi de hayatımıza toplum olarak bile çektik. Hani gönder dedik mesela.
Hımm.
Göndermesine gerek. Yani biz Rabbimizden bir şey istiyorsak o bir şarkı bile olsa dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bizim kızlarla şeyimiz var. Mesela ayrılık geldi başa, şey özür dilerim neydi?
Hımm. Katlanmak gerek.
Katlanmak gerek diye. Onu mesela biz şey yapmıştık. E, mutluluk geldi başa, şükretmek gerek diye değiştirmiştik.
Ya. <chuckles>
Hani çünkü şarkının melodisi çok güzel. Ama madem ben bunu artık defalarca tekrar ediyorum. Yani çocuklarda vardı işte bu sürekli çalınan bazı şarkılar vesaire.
Hımm.
E, o zaman dönüştüreyim. E, kızlar bunu dönüştürmeyi de çok seviyorlardı.
A, süper.
Küçükler gibi biz de seviyoruz. Çünkü o zaman daha bizim hissediyoruz biliyor musun Sena?
Hımm.
Yani e, dönüştürdüğüm şeyi daha çok sahipleniyorum belki.
Hı.
Bu şekilde e, olumlama cümlelerini melodi haline getirebilirim. Böyle ritmik hale getirebilirim.
Hı hı.
Tekerleme gibi birbirine uyumlu getirebilirim. E, gün boyu ara ara söylemek yani. Bu ne demek? Peki ne işe yarıyor? E, bu dualar için de geçerlidir. Mesela bazı insanlar der ki akşama kadar Subhanallah, Subhanallah desene işe yarar diye. Ha der ki mesela dilden kalbe, kalpten dile giden bir yol vardır. Yani sen e, defalarca Subhanallah, Subhanallah diye dolaşırsan bir tanesi öyle bir iner ki yani o yola.
Hı hı.
E, onun için defalarca tekrar edersin. Şuur altına doğru, kalbe doğru indirdiğim şeyler aslında hayatıma çektiğim şeyler. Ve ben bunu defalarca söylerim ama bir anda aha kapısı olur.
Hı
Aa, otuz altı bedenim, gencim, güzelim, otuz altı bedenim tekrar ediyor mesela kilo ile ilgili sıkıntısı olan kişi. Bir anda mesela şimşek çakar aklında. Ama mesela der ki içinden bir ses. Tamam ama o zaman işte mesela kilo ile ilgili güven problemi çok vardır şuur altında. Der ki ama o zaman işte insanlar sana çok bakarlar, nazar değer.
Hı.
Ya işte tamam sen otuz altı beden olacaksın ama Allah korusun işte taciz, tecavüze uğrayabilirsin falan. Bu şuur altında bir korkuyu ona canlandırıverir.
Evet.
Ne yapar o kişi? Yani o olumlamayı yapar yapar, bir şimşek çakar kafasında ve o andan itibaren de ona çalışması gerektiğini fark eder. O kodu çözümlediği anda da şifalanır.
Hı hı.
Bir bakar evet genç, güzel, otuz altı beden ve güvende. Yani bu kişi bunu fark ettiği anda onu da ekleyebilir bu arada. Gencim, güzelim, otuz altı bedenim, güvendeyim. Ya da gencim, güzelim, güvendeyim. Ya artık neyse değiştirdiği şey.
Hı hı.
Gencim, ne bileyim öyle geldi aklıma ama e, otuz altı bedenim güvendeyim.
Hı hı.
otuz altı bedenim güvendeyim. Artık kişi nasıl değiştirmek istiyorsa. Artık onu da kendi yeni olumlamasını oluşturmaya başlıyor. Ama önemli olan nokta yine o farkındalıktır Sena. Yani biz olumlamayla kendimize farkındalık kapısını açmış oluyoruz.
Hımm.
Yani böyle tık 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 şuur altının böyle kapısını çalarız. Oradan farkında olmadığımız bir kod çıkıverir.
Asıl önemli olan o farkında olmadığımız konuyu fark edip onun üstüne çalışmak, şifalanmak.
Şifalandırma. Evet. Bizim olumlamada sadece bunlardan bir teknik bize alan açıyor. Ama dediğim gibi esas onu fark ettiğimizde çözümler yaşıyoruz. Öyle.
Çok teşekkür ederim verdiğin cevaplar için.
Rica ediyorum.
Bir yayıncı var biliyor musun? Ee, Nurhilal Özhalıcı konuğumuzdu. <laughs> Teşekkür ederim geldiğin için. Gerçekten bence çok faydalı bir video oldu. Özellikle böyle, e, eğitim verdiğin konularda gelip böyle YouTube'da anlatman çok değerli. Takipçilerimin bunları izleyecek olması çok değerli. Bu beni çok heyecanlandırdı.
İnşallah şifa olsun hepimize arkadaşlar.
İnşallah.
Buluştuysak vardır bir sebebi.
Size de buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.